Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bir önceki videoda e, taban yapmıştım bu tunus patiğin. Şimdi bu tabanın devamını yapıyoruz. E, topuk kısmını yapacağız. Burada bırakmıştık en son. Şimdi e, topuk kısmını devam ettiriyoruz. Tığımdaki ilmeğimi çıkartıyorum. Şimdi de topuk kısmında da bu kenarlardan toplayacağız arkadaşlar. Bu tarafından ve bu tarafından toplayacağız. Sıradaki bakın şöyle ilmeğe tığımızı takıyorum ve içinden geçirdim. Devam ediyorum sıradaki ilmeklerimize. Bunu da altı sıra yapacağız. Sonra bir kesmemiz olacak. Birinci sıramızı yaptık. İkinci sıraya geçtik. Sıradaki ilmekten aldım. Devam ediyorum. Sıradaki ilmeğimi aldım. Aynı alt yapar gibi yapıyoruz. Sıradaki ilmeklerle altı sıra devamlı şekilde öreceğiz bu şekilde. Bir işlem yapmayacağız altı sıraya kadar. altı sıradan sonra kesmelerimiz başlayacak. Sıradaki ilmeğimi aldım. Bu üçüncü sıramız. Dördüncü sıradayım. Beşinci sıradayım.
Çok sıcak olduğu için tığımdan ses gelebilir, böyle kıyır kıyır. Elim terliyor çünkü. Sıradaki ilmeğimi aldım. Şimdi kaç sıra oldu? iki, dört, beş oldu. Son sıramızı yapacağız bu sıradan sonra. Şimdi sıradaki tığıma taktım. Tüm ilmeklerimi topluyorum. Sonuncuyu da aldım. Geri dönüyorum. Şimdi burada kesme yapacağız arkadaşlar. O nasıl yapacağız? Tığımdan çıkartıyorum yine ilmeğimi. Burada bir tane alıyorduk. Şimdi iki tane. İkisini bir alacağım. İkisini bir tığıma taktım. İki ilmeğimizi bir taktım ve ikisinin içinden geçirdim. Bir tane düz ördüm. iki ve üçü yine kesiyorum. Ve devam ediyorum diğer ilmeklerimize. Buradan da iki ilmeğimi bir aldım, içinden geçirdim ve tığımdakinden geçirdim. Devam ediyorum. Sıradaki ilmeğimi alıyorum. Şimdi bu sıramızda kesme yapmıyoruz. Artık tek alacağız. Hiç iki almayacağız kenarlardan. Ve bu sıramızda ortadan da kesmeyeceğiz. Düz örüyorum tüm ilmeklerimi. on tane ilmeğimiz olacak tığımızda. Sıradaki ilmeğimi alıyorum. Aynı şekilde geçiriyorum. Devam ediyorum. Şimdi bu sıramızda kesme yapacağız. Kesmeyi nasıl yapacağız onu da göstereceğiz şimdi. Ee, ilk kesmemizi bu taraftan yaptık. Şimdiki kesmemizi bu taraftan yapacağız. Yine aynı işlemi yapalım. Tığımızdaki ilmeğimizi alalım. İçinden geçirdik. Devam ediyorum ilmeklerimle. üç, dört, beş, altı, yedi tane ilmeğimizi ördük. sekiz ve dokuzu bir alıyorum arkadaşlar. Şu şekilde içinden geçirdim. Bu sondaki ilmeğimi de tek örüyorum. Hep bu kenarlarda tek kalacak ve onun yanındakileri keseceğiz. Yine devam ediyorum sıradaki ilmeğimi tek alarak.
Bu sıramızda kesme yapacağız, yapmayacağız. Bir sırada kesiyoruz, bir sırada kesmiyoruz. Birden kesilince büzüşmemesi için. Bu sıramıza kesme yapmayacağız. Bir sıra düz ördük. Şimdi kesme yapacağız bu sırada. Bu taraftan keseceğiz şimdiki kesmemizi de. Yine sıradaki ilmeğimi alıyorum. Bir tane ördüm. iki ve üçü bir aldım. Ve devam ediyorum. Böyle arada kalan fazla ilmekleri de yürütebilirsiniz ipleri. Ya da sonradan da tığla çekebilirsiniz içeriye doğru. Evet. Bu sırada kesme yapmıyorum. Şunu da şöyle içe doğru tutup yürütebilirsiniz. Bu sırada kesme yok. Sıradaki ilmeğimi alıyorum ve içinden geçirdim. Şimdi bu sıramızda kesme yapacağız. Bir önceki sırada e, bu taraftan kesmiştik. Şimdi bu taraftan keseceğiz. bir, iki, üç, e, dört ve beş ilmeği ördük. altı ve yediyi bir alıyorum. Sonda bir taneyi de düz örüyorum. Bu sırada da kesmiş olduk. Ve devam edelim sıradaki ilmeklerimizle. Bu sırada kesme yapmıyorum. Sonuna doğru gelmeye başladık. Sıradaki ilmeğimize takıyoruz. İlmek sayılarımız azalmaya başladı.
yedi tane ilmeğimiz kaldı tığımızda. Şimdi bu sıramızda keseceğiz. Sıradaki ilmeğime taktım. Birinciyi düz ördüm. Bu taraftan keseceğiz. iki ve üçü bir alıyorum. Ve devam ediyorum. Devam ediyorum sıradaki ilmeğime. Bu sırada kesme yok. Sıradaki ilmeğimizi de aldık. Burada hiçbir şey yapmadan düz ördüm. Şimdi kesme yapacağız. Evet, son kesmemizi yapıyoruz. Sıradaki ilmeği aldım. bir, iki, üç tane örüyorum. dört ve şöyle beşi ikisini bir aldım. Hemen yanındaki ilmeği de tek aldım. Tığımda beş ilmeğim kaldı. Ve sıradaki ilmeğimi aldım. Geri dönüyorum. Kesme işlemlerimiz bitti arkadaşlar. Şimdi sıradaki ilmeğimi, tığımı taktım. Son işlemimiz kaldı burada. Ve bu tek tek ilmeklerin bu şekilde kesme yapıyoruz. E, patik bitirdiğimizde yaptığımız kesmeleri yapıyorum. Şöyle tek tek bu son beş ilmeğimiz kalmıştı. Bunları geçirdik ve burada son ilmeğimiz kaldı topuk kısmında. Onu da alıyorum ve içinden geçiriyorum kaydırmayla. Tığımı değiştiriyorum. Şöyle bir tığ aldım elime. Ee, tabanımız, topuğumuz bitti. Bu şekilde. Şimdi bu kenarını bir sıra sık iğne gideceğim arkadaşlar. Bir tane zincir çekiyorum ve bütün ilmeklere tek tek batarak sık iğne yapıyorum. Ağzını daha toplu durdurması için ve bırakınca çünkü şu şekilde biraz açıklık oluyor. Bunu daha güzel durması için tek tek sık iğne yapalım. Bütün burada başka bir işlem yok. Bütün ilmeklerimizi tek tek sık iğne ile toparlıyoruz. Evet, bu şekilde arkadaşlar. Şu kısma kadar yapalım. E, topuğun başlangıç yeri değil de hemen e, topuğun burada başladığımız yere kadar, yani şuraya kadar yapalım. Ben oraya gelince, yakınlaşınca göstereceğim. Ben de tamamlayayım buraya kadar.
Evet arkadaşlar, bakın yaklaştık bu topuk kısmına. Devam ediyorum. Şurada tam böyle e, şurayı da göstereyim. Son sık iğnemi de yaptım. Bakın burada kestiğimiz yer var. Yani topuk kısmımız var. Şöyle. Buranın üzerinden gitmiyorum. Üzerinden gidebilirsiniz de ama biraz yüksek olduğu için ben gitmeyeceğim. Burada ipimi keseceğim. Ee, kenar tığlamamız bu şekilde oldu. Bakın böyle kenar tığlayınca patiğimizi biraz daha topluyor. Yayvanlığı gitmiş oluyor. Üzerine istediğiniz renkte, ister beyaz ister mavi ile kenar tığlaması istediğiniz modeli yapabilirsiniz. Ee, topuk kısmımız da bu kadar arkadaşlar. Kolay gelsin yapacak olanlara.